Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba dağıtımı yapacağım. 181 arabam var. Güzel şeyler de dağıtabilirim. Yani coinli falan dağıtacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için uğraşırım. Çok sirenli araç var hesapta. Bir sürü sirenli araba var arkadaşlar. Bakalım da birkaç tane daha vardı. Evet bak. Bu da sirenli. Bu tamam arkadaşlar. Daha vardı arkadaşlar. Aa, bu da sirenli. Şu Maybach. Hepsini dağıtacağım sizler için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buralarda sirenli var mı? Yok bakayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da sirenli çıktı gördüğünüz gibi. Başka tamam. <clears throat> Hesabı inceliyorum. Devam ediyoruz. Oo, yeni gelen tırı da sirenli arkadaşlar. Şimdi dağıtacağımız arabalara geçelim. Şimdi dağıtacağımız araba. Sirenli bir şey dağıtacağım. Çünkü hep sirenli araba var. Güzel bir şey dağıtmak istiyorum arkadaşlar sizler için. Şunu dağıtalım arkadaşlar. Şurada bir tane olması gerek. Şunu dağıtıyoruz. Şöyle. Paralı da dağıtabilirim. Arkadaşlar dağıtacağımız arabayı bulduk. Burada. Tamam, dağıtalım. Şimdi arkadaşlar girip geliyorum. Girmek bulunmaktayız. Şimdi dağıtalım. Bir tane daha sirenli var. i8. Boş yer yok arkadaşlar. Şurada verelim arabayı. Dur sireni yakalım, millet gelsin. Bir kanala abone ol. Abone. Tamam. Dağıtıyoruz arkadaşlar.
Sattık arabayı. Alan kişiye hayırlı olsun. Görüşürüz arkadaşlar.